iki bin yirmi iki yılının dördüncü dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı, Vali Tuncay Sonel Başkanlığında bugün yapıldı. Valilik toplantı salonunda, sektörel gelişmeler ile yatırımları değerlendirmek, sorunları ve çözüm önerilerini ele almak, kurumlar arası işbirliği ve koordinasyonu sağlamak amacıyla gerçekleştirilen İl Koordinasyon Kurulu toplantısına Vali Tuncay Sonel, Vali Yardımcısı Ayhan Durmuş, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları ve yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleri katıldı.
Beraberlik var. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz, üniversitemiz, kurumlarımız, on dokuz ilçemiz, bölge müdürlerimiz ve bakanlarımız ve e, ordumuzda çok ciddi işler bitti. Emeği geçenlere, milletvekillerimize, e, bakanlarımıza, Ankara'daki bürokratlara, salondaki olan olmayan tüm arkadaşlarımıza, çalışan tüm emekçi kardeşlerimize, e, büyükşehirimize, herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Toplantının hem ordumuza hem milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yatırım değerlendirme raporunda kıymetli proje sayımız otuz altı, proje bedelimiz altı yüz otuz sekiz milyon, iki bin yirmi iki yılı öncesi harcama yetmiş beş milyon, iki bin yirmi iki yılı harcama iki yüz elli bir milyon, toplam harcama iki yüz yirmi altı milyon, nakdi yüzde elli altı, fiziki olarak yüzde yirmi üç gerçekleşmemiz bulunmakta. Ee, tamamlanan işlerimiz toplamda yedi adet, e, toplam bedel olarak yirmi yedi milyon sekiz yüz elli sekiz bin. iki bin yirmi iki yılında devam eden işlerimiz şu anda, e, on üç projemiz devam etmekte. Proje bedeli olarak yüz otuz dokuz milyon, toplam hak edişe bağlanan, e, rakam yüz milyon yüz yetmiş iki bin T L projemiz bulunmaktaydı. Şu anda yedi adet projemizi yaklaşık otuz sekiz buçuk milyonluk, e, yatırımımızı tamamladık. Bu kapsamda yüz kırk kilometre yakın içme suyunu bitirdik. Şu anda on büyük projemiz devam ediyor. Bunun da yaklaşık bedeli kırk sekiz buçuk milyon civarında. Arz ederim. Şu anda koordinasyona gelebilecek bir konumuzda bulunmamakta Sayın Valim.
iki yüz yetmiş sekiz kilometresi devlet yolu, yüz yedi yüz on üç kilometresi il yolu olarak hizmet ediyor. Yine bölünmüş yol çalışmalarına bakıldığında toplam yüz elli kilometre bölünmüş yolumuz, yine yüz otuz altı adet on altı bin beş yüz elli altı metre köprümüz ve yüz elli kilometre, şu an yapımı devam eden on üç kilometre, tamamlandığında yüz altmış üç kilometre.
Yani e, ben normalde böyle bir coşkuyla gittim de asfalt bitmiş diye dökmemişler de e, bilmiyorum yani sadece
Sayın Valim, oradaki problem şu, e, onların bir de taşeronları çalışıyor biliyorsunuz.
işte heh, sıkıntı o.
Ben, ben çağırdım, Fatih Bey'i ben bizzat çağırdım, Fatih Bey'le görüştük. Bize söz verdiler. Bu sene minimum iki kilometre D S K kendileri yapacaklar efendim.
İnşallah. İnşallah. Oranın da inşallah e, İki yıl içerisinde ben gündeme geleceğini e, ümit ediyorum. Önemli çünkü. Ve e, tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.